Merhaba. Bugün size enflasyondan bahsedeceğim. Bugün markette süt alırken neden şaşırdığını biliyorum. Bu geçen ay 30 liraydı, nasıl 38 olmuş, dediğini duyar gibiyim. İşte o sessiz suçlu, enflasyon. Enflasyon basitçe, fiyatların genel olarak artması demek. Ama aslında daha doğru tanım şu, aynı parayla, zaman geçtikçe daha az şey alabiliyorsan, işte o enflasyondur. Düşünsene, geçen sene 100 liraya koca bir sepet doluyordu, şimdi aynı parayla sadece 3 ürün. İşte paranın gizlice değer kaybetmesi bu. Yani enflasyon, sadece fiyat artışı değil, paranın satın alma gücünün azalması. Peki ama neden oluyor bu? Fiyatlar durduk yere mi artıyor? Tabii ki hayır. Enflasyonun birkaç temel nedeni var. Hadi basitçe bakalım. İnsanlar daha çok şey almak ister ama üretim aynı kalır. Arz az, talep fazla olunca herkes aynı ürünü almak ister, fiyat uçar. Üretici, benim maliyetim arttı, derse, ürünün fiyatını o da artırır. Elektrik, akaryakıt, ham madde, maaşlar, hepsi zamlanınca doğal olarak ürün de zamlanır. Devlet veya Merkez Bankası ekonomiyi canlandırmak için piyasaya fazla para sürerse, çok para, az mala denk gelince ne olur? Herkesin elinde para olur ama mal sınırlı. Fiyatlar yine yükselir. Döviz artar, ithal ürünlerin fiyatı zıplar. Benzin, teknoloji, gıda gibi ürünlerde bu çok etkilidir. Enflasyon deyip geçme, etkisi sadece cebinde değil, hayatın her yerinde.
Alım gücü düşer, maaşın aynı kalır ama fiyatlar artar. Artık aynı maaşla daha az şey alırsın. Paranı yastık altında tutarsan, aslında her gün biraz kaybediyorsun. Çünkü fiyatlar artarken paran sabit kalıyor. Gayrimenkul, hisse senedi gibi gerçek varlıklar enflasyonla birlikte yükselebilir. Yani kısaca, enflasyon zengini zengin, fakiri daha fakir yapabilir. Enflasyon sadece bizde değil, dünyanın her yerinde var. Ama bazı yerlerde normal, bazı yerlerde yıkıcı. 1920'lerde Almanya'da öyle bir dönem yaşandı ki, insanlar maaşlarını el arabasıyla taşıyordu. Sabah ekmek 1 mark, akşam 100 mark olabiliyordu. Türkiye'de de 1990'larda yıllık enflasyon %100'ü aşıyordu. İnsanlar maaşlarını alır almaz harcamaya koşardı çünkü ertesi hafta fiyatlar artıyordu. Günümüzde ise ABD, Avrupa, Türkiye, Arjantin gibi birçok ülke hala enflasyonla mücadele ediyor. Yani bu global bir problem. Şimdi gelelim en önemli kısma. Ben bundan nasıl korunurum? Yastık altı para, gizli kayıp demektir. Mevduat, faiz, altın, döviz, hisse senedi, paranı çalıştır. Tek maaşa bağlı kalma. Ufak yan işler, online gelirler veya yatırım gelirleri büyük fark yaratabilir. Fiyat karşılaştır, gereksiz alışverişten kaçın, ihtiyaç istek dengesini kur. Akıllı tüketici, enflasyonun en büyük düşmanıdır. Enflasyonun hayatımıza etkisi büyük ama onu anlamak, ondan korunmanın ilk adımı. Bugün, paranın gizli düşmanını tanı. 2025 yılı Eylül ayında yıllık tüketici enflasyonu %33,29 olarak gerçekleşti. Aynı dönemde aylık bazda fiyatlar %3,23 artmış durumda. Haziran 2025 verilerine göre yıllık enflasyon %35,05 seviyesindeydi. Uluslararası Para Fonu 2025 için Türkiye'de enflasyonun ortalama %35,9 olacağını tahmin ediyor.
Fiyatlar hala yüksek ve yıllık bazda %30'un üzerinde seyrediyor. Bu, paranın satın alma gücünün hızlı biçimde eridiğini gösteriyor. Aylık artışlar da tek haneli olsa bile gerçek anlamda kontrollü düzeye henüz inmiş değil. Enflasyonun yüksek olması, maaşların, birikimlerin, gelirlerin hızla değer kaybetmesi anlamına geliyor. IMF tahmini, önümüzdeki dönem için bir iyileşme eğilimi öngörse de bu, yüksek seviyeden normal seviyeye dönmenin zaman alacağını gösteriyor. Videoyu beğendiysen, kanala abone olmayı ve "Bugün bir şey öğrendim" demeyi unutma.